İlerlesin şu araçla ilerletelim.
Şu aracı alacağım. Siz devam edin.
Gelin aşağıya. Gel. Gel sen de.
Erkan.
Gel.
Arabayı şu tarafa doğru sağa doğru al.
Gel. Gelin siz gelin. Gel gel.
Kardeşim, polis memuru bana diyor ki
Gelin gelin. Sen nasıl konuşuyorsun ya?
Konuşma abi.
Gel. Sen nasıl konuşmak küfür ediyorsun ya?
ben konuşmuyorum kardeşim.
Gel geç. Ya ben senin kardeşin değilim. Gel sen de.
Tamam sakin olun. Atacak halim yok abi.
Bu tarafa gel.
Atacak halim yok. Bak bana güven veriyor. Ben aşk acısı çekiyorum, tamam mı?
Bu tarafa gel.
Kardeşim çek beni. Ben aşk acısı çekiyorum, tamam mı? Bana diyor
Neyin aşk acısı çekiyorsun?
He?
Ne aşk acısı çekiyorsun?
Ne mi aşk acısı çekiyorum? Lan Pınar duy sesimi. Abi. Kimliği verdin, kimliği verdin. Hayır la.
Sakin ol, tamam.
Sakin ol, ben sakinim. Ben milliyetçiyim kardeşim.
Tamam, milliyetçisin, milliyetçisin.
Sus.
Bir daha küfür etme bak. Bir daha küfür etme.
Ben küfür etmiyorum, bana küfür ediyorlar.
Senin masken nerede? Senin masken. Hele bak küfür ediyorsun bak.
Ben küfür etmiyorum, bana siz küfür ettiniz ya.
Gel. Gel şöyle dayan, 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 dayan.
Ne lan abi ya?
Dayan, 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 dayan.
Abi.
Aç, aç kollarını. Aç bacaklarını. Aç bacaklarını.
Aç bacaklarını.
Aç bacak, kaldır kollarını. Kaldır kollarını.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Aç kelepçeyi. Kes lan! Kelepçeyi tak.
Ben burada salavat çekiyorum, sen kesmiyorsun. Sen makarnayla
Yarım saatten beri küfür etmiyorsun. Ceplerini boşalt. Ceplerini boşalt. Ceplerini boşalt. Ceplerini boşalt.
Al kardeşim.
Ben senin kardeşin değilim.
Al. Ben burada milletçiyim diyorsun, sen bana ne diyorsunuz ya? Al.
Ceplerini boşalt.
Al, daha başka bir şey yok. Al. Bana küfür ediyorsunuz, ceplerini boşaltıyorsunuz ya.
Nerede Sana ne küfür edeceğim?
Ben diyorum ki ben burada milletçiyim diyorsunuz. Siz bana ne diyorsunuz ya?
Alkol var mı senin?
Var, alkollüyüm.
Belli. Aa arkadaşım bunlar. Sende alkol var mı? Maskesi nerede?
Aşk acısı çekiyorum, sizin bana yaptığınıza bakın ya. Vallahi ayıp, billahi ayıp ya.
Ne büyük derdim var. Şuraya bir şey arasın.
Var abi, ben haksızlığa gelemiyorum.
Senin yok mu?
Allah'tan korkunuz yok mu abi sizin ya?
Devam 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 tamam. Bak kendine gel.
Gel. Bak bakalım.
Yok abi bak sıkıntı yok. Vallahi de billahi de içmedim.
Kardeş çeken polis kamerası. Evet.
Sen misin? Git bakalım. Git.
Bak, zorluk çıkarmıyorum abi.
Git.
Çıkarmıyorum. Ben size diyorum ki abi bana anlayış gösterin.
Vallahi yapmadım abi, yemin ederim.
Bana anlayış gösterin abi.
Kardeş bak, sokağa çıkma yasağı var.
Bak daha yeni çıkmışlar.
Saat yirmi birden sonra sokağa çıkamazsın.
Tamam.
Tamam.
Tamam abi. Bir şey demeyeyim abi.
Heh.
Yanlış anlamayın.
Kelepçe tak.
yirmi birden sonra sokağa çıkamazsın.
Erkan. Çıkarmıyorum.
Tamam.
Tamam.
Neydi?
Ama bana anlayış gösterin.
Abin işlemini yapacak, sen de gideceksin.
Tamam.
Tamam abi.
Heh, bak tamam, tamam.
Kural bu. Saat yirmi birden sonra kuralı ihlal ettiğinden dolayı.
Abi benim her şeyim var, izin belgem var, her şeyim var benim.
Murat, Murat, tek tek konuşma, tek konuşma.
Ama bak bana küfür ettiniz abi, benim hakaretime gitti.
Adın ne senin?
Benim adım Ali.
Muhabbet bitiyor bak.
Tamam abi.
Abin işlemini yapacak, tamam diyeceksin, çık.
Tamam.
Ama bana bak küfür etmeleri benim hakaretime
Ona göre. Bak deme dedim
Tamam bak sana
gitti.
sana. Son kez uyarıyorum sana. Bakla başlarsa bir cümle daha yere yatırırım seni burada.
Tamam yatırın abi. Daha
Haydi.
Görüntü ve ses kaydı yapılmaktadır.
Kapat kapıyı. Yok yok.
Abi siz
Gel Gökhan abi imza at.
Abi bak ben size dedim ki bak ben